Bu Bilişim kanalına herkese merhaba. Bugün sizlerle İnteraktif Vergi Dairesi üzerinden e-fatura başvurusu nasıl yapılır onu göstereceğiz. İnteraktif Vergi Dairesi'ne giriş yapıyoruz. Burada linki de açıklamalarda bulabilirsiniz. Kullanıcı adı ve şifrenizi güvenlik sözcüklerini tuşlayarak İnteraktif Vergi Dairesi'ne giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra açılan ekranda işlem başlat, e-defter ve e-belge işlemleri ve e-belge başvuruları. Açılan ekranda başvuruda bulunmak istediğiniz belge türünü elektronik fatura uygulaması olarak seçip açılan ekranda yararlanma yöntemi özel entegrasyon olacaktır. Yararlanma yöntemini özel entegrasyon seçtikten sonra TCKN, VKN, ünvan ve adres bilgileri otomatik gelecektir. Zorunlu alan olarak belirtilen yerleri mutlaka doldurmalısınız. Kanuni merkezi olarak firmanızın bulunduğu ili yazmalısınız. Daha sonrasında şirket sorumlu bilgilerini doldurduktan sonra devam et butonuyla bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Açılan sayfada SMS gönder butonuyla sistemde kayıtlı olan cep telefonuna bir doğrulama SMS'i gelecektir. SMS'e doğrulama yaptıktan sonra e-fatura başvurunuz başarıyla tamamlanmış olacaktır.